Burdur İl Müftüsü Ali Hayri Çelik ve beraberindeki din görevlileri Burdur Valisi Doktor Türker Öksüz'ü ziyaret etti. Burdur Valisi Doktor Türker Öksüz, Mevlid-i Nebi Haftası ile Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla ziyarette bulunan İl Müftüsü Ali Hayri Çelik ve beraberinde yer alan din görevlilerini kabul etti. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından bu yıl Peygamberimiz ve Şahsiyet İnşası temalı kutlanacak olan hafta kapsamında Burdur'da düzenlenecek etkinliklerle ilgili Müftü Çelik'ten bilgi alan Vali Öksüz, tüm Diyanet personelinin haftasını tebrik etti. Vali Öksüz, ziyaret sonrası Mevlid-i Nebi Haftası ile Camiler ve Din Görevlileri Haftası kapsamında İl Müftülüğü tarafından Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen Kutsal Emanetler sergisinin açılışına katıldı. Vali Öksüz, açılışın ardından sergiyi gezerek ilgili personelden sergilenen kutsal emanetlerle ilgili bilgi aldı.